Bugün size bir mantar sote yapacağız. Bir paket mantarımız var. Mantarlarımızın üst kabuklarını aldık, yıkadık. İki parça tavuk göğsü etimiz var, iki soğan, bir kırmızı biber, birkaç tane de sivri acı biberimiz var. Bir tatlı kaşığı kırmızı pul biberimiz var. Bir çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım tatlı kaşığı da tuzumuz var. Soğanlarımızı halka kesiyorum. Mantarlarımızı da halka keselim. Malzememiz hazır. Şimdi pişirmeye geçiyoruz. Tavamızı kızdırdık. Yağımızı döküyoruz. Her şeyi yüksek ateşte pişireceğiz. Hızlı bir şekilde başından ayrılmayacağız. Soğanlarımızı çok öldürmeden hemen kaldırıyorum kasemize. Aynı kızgın ateşe mantarımızı da alıyoruz. Mantarlarımızı da yüksek ateşte pişirdik. Sulandı, suyunu çekti, yağını bıraktı. Bunları da bir kenara alalım. Tavuklarımızı alıyoruz. Tavuklarımız da pişmeye yakın. Biberlerimizi katıyoruz. Tavuğumuz pişti. Biberimizi ilave ettik. Biberimizi de iyicene pişirmedik. Biraz diri kalsın istedik. Baharat tuzunu ve 2 yemek kaşığı da acı sosumuz vardı. Onu ilave ettik. Acı sosunuz yoksa bir kaşık salçayı hafif sulandırıp onu da atabilirsiniz. Tüm malzemeyi tekrar karma yaptık. 2 dakika pişirdik, soteledik ve ocağımızı kapattık. Şimdi servise alıyoruz. Tariflere uyarsanız sizler de böyle güzel eserler çıkarırsınız. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin.